Arkadaşlar, iPhone 11'e iOS 26'yı yükleyeceğim. Bakalım cihaz güzel çalışacak mı? Sıkıntı çıkaracak mı iPhone 11'de? Düşük modellerde yani. Şimdi güncelliyoruz. Arkadaşlar, iOS 26'yı iPhone 11'e yükledik. iPhone 11 zaten LCD ekran kullanıyor. Bakalım LCD ekranda iPhone 11'de iOS 26 nasıl olacak? Sürdürelim. Daha sonra ayarla. Parolayı sonra ayarlarız. Parola kullanma. Bakın, gayet güzel. iPhone 11'i de hızlandırdı, biraz canlandırdı. Ekran akıcılığı gayet güzel oldu. iPhone 11'de iOS 26 bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor. Hemen ekranı böyle bir duvar kağıdı düzeni diyelim. iPhone 11'de iOS 26. Zaten iOS 26'yı iPhone 11 destekliyor. Menüsü şu şekilde. Ana ekran düzenini de şu şekilde sağlayabilirsiniz. Özelleştirelim. Böyle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha akıcı olmuş gibi. Uzun kullanımda belli olur tabii ki bu.